Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle gortları tokatlıyoruz. Gort mudur nedir artık böyle kurt köpeklerini, kurt mu bu? Garip bir şeyleri tokatlıyoruz yani yine. Evet, bakın üç yüz vuruyorum. Ama bak benim karakter salak olduğundan bir iki yüz elli vuruyor, bir üç yüz elli vuruyor, bir üç yüz vuruyor. Bak çözemedim benim karakteri. Ee, vuruş aralığı çok yüksek. O yüzden bu galiba içtiğim iksirlerle alakalı. Bak üç yüz otuz. Görüyor musunuz ya? Daha demin de iki yüz elli. Bak iki yüz seksen. Şimdi çok fark var arasında ya. Ben o kadar istemiyorum. iki yüz elli vuruyor, üç yüz elli vuruyor. Sevdiğim şeyler değil. Yani şunu tek atmalıyım ben. Evet bak gördünüz mü? Nasıl da tek attım. Çok güzel göz geliyor bu arada. Çok güzel. Daha sekiz dakika olmuş. Basalı. Bakın mesela bu öldü. Şimdi vurmuyor. Bir de iki saat vurmuyor. Fark ettiniz mi? Kaç saniye sürmüş? yirmi iki saniye sürmüş. Çok güzel abi. <laughs> Bu vursa daha da hızlı keserim ben. Bak şimdi. Ben vuruyorum bak. Anında vurdum. Bak bekliyor, görüyor musun? Bekliyor bekliyor bekliyor. Ondan sonra vuruyor. Bak ben anında vuruyorum. Bu illa bekleyecek iki yüz saniye. Ulan anında vursana bak. Ha, evet aferin. Tamam. Bu sefer kaç saniye? on sekiz. Lan giderek düşüreceğim. Bekle. Hadi ben hızlıyım, sen de hızlı ol. Hızlı ol. Bu salak gordu beklemekten hızlı kesemiyorum. Hadi. on altı saniye kadar bekliyorum. Ben de bekliyormuşum. Ama ben bir saniye bekliyorum. Aha on yedi saniye. Yok abi bu Gort anında vurmadıkça bak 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 vursana. Ölüyorum. <coughs> Neyse. Allah'ım vursana Gort.
Vurmuyor abi, vurmuyor. Sırf sırf dövüş uzasın diye vurmuyor ha. Bakayım yirmi iki saniye. Allah'ım ya Rabbim. Canım canımı fullemedim. Sıkıntı sıkıntı. Kritik atınca bloğa geçmek zorunda kalıyorum. Şu an bir sürü efekt var. Normalde daha kötü oluyor. Normalde iki yüz seksen canım falan normalde öyle oluyor. Şu an rahatım. İksir içmeden oynuyorum. Takır takır. Takır takır kesiyorum. Evet. Yani bir saat boyunca bunu yapacağım. Bunu izlemenize gerek yok. Göz möz de düşüyor işte gördüğünüz üzere. O yüzden tamam, bu kadar yeter. Nasıl kapatıyorduk? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kesiyoruz. Hala. Ulan vuramadık ya. Ulan Allah Allah. Allah Allah. Aptal seni. İşte böyle böyle olunca sinirleniyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Böyle olunca sinirleniyorum bir tek. Ama bakın şimdi nasıl keseceğim. Şimdi. Ulan şimdi. Ulan bir şey oldu çara. Heh. İşte böyle üç yüz elli kritiği yersin adamım. <laughs> Güç iksiri bakın arkadaşlar. Ne kadar vuruyorum. Bak. Dur bir dakika, bu olmadı. Hadi. İşte görüyorsunuz. <laughs> Yapıştır. Ya. Benim bir tane kılıcımda sembol var. O sembol ya düşmanın canı azken çıkıyor ya da çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi rün atacağız. İki tane. Ne diyor? Ha, mağazanın içindeyiz. Dur bir dakika, dur. Tabi bunları düşünmek lazım. yedi level bir tane öküz daldı. Hemen kesiyoruz. Hemen. Yapıştır.
Pü. Lan. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu yaratıklar ölmek bilmiyor. iki saat vuruyorsun. Süper vuruşları hep do- dodge yapıyorlar. Bu da bitmiş. <laughs> Neyse, başka bir şey koyarız. Şimdi bak daha hızlı keseceğim ötekini. Çünkü başka bir şey koyacağım. Hadi şimdi gelin. Hadi. Bak bunlar vurmuyor ya, beni delirtiyorlar. Aha bayıldı. <laughs> Ezik. Neyse. Şimdi nasıl değerli şey düşürüyorum izleyin. Bakın hop. Anasını satayım. Hop. Bu ne lan? Aa, saçma saçma şeyler düşüyor. Şans yokmuş şans.